Arkadaşlar herkese merhaba. Ben Enes. Bugün size okuduğum bir kitabı tanıtacağım. İsmi Kaplumbağalar. Yazarı Fakir Bayburt'tur. Fakir Bayburt eserlerinde köy sorunlarını ve gerçeklerini göstermeye çalışmıştır. Sosyal yaralara çok önem verir. Bu romanın önemini şöyle dile getirmiştir. Bu roman her tür teknik ve elektronik araçların büyük gelişmeler gösterdiği ve üretkenliğin alabildiğine arttığı bu dünyada yiyeceği yıllık zahineye yanıp kül olmuş topraklardan parmaklarıyla toplamaya çalışan, varlığını sürdürebilmek için istekle üreten Türk köylüsünün hayatından bir kesittir. Kaplumbağa kitabının özeti. Roman Ankara'ya 100, Kızılırmak'a 15 kilometre uzaklıkta Tozak köyünde geçmektedir. Tozak, çevresi Sünni köyleriyle çevrili bir Alevi köyüdür. Alevilik geleneği ve kültürü bu fakir ve kıraç köyde hala hüküm sürmektedir. Neşe ve eğlenceye düşkün Aleviler şarap ve içkiye bu eğlencelerden çokça ihtiyaç duymaktadırlar. Fakat köy her imkandan yoksun, susuz, karasal bir köydür. Üzüm yetişmemektedir. Köylülere civar köylerden üzüm verilmemektedir. Çünkü Sünniler şarabı günah saymaktadırlar. Köylüler yoksulluk ve sıkıntı içinde hayatlarından bezgin bir halde yaşarken eğitmen Rıza bir öneride bulundu. Tozak'ın kıyısındaki düzlük bağ haline getirilebilir dedi. Bütün köy halkı ve Rıza canla başla çalışırlar. Verimsiz taş dolu, susuz toprakları 5-6 ay içinde bağ haline getirirler. Bağ o kadar verimlidir ki köyün hem şarap hem de pekmez ihtiyacını karşılar. Tozaklılar bu olaydan sonra daha mutlu, daha neşeli olurlar. Eski eğlenceler devam eder. Eskiden susuz yeşilsiz olan köy adeta dirilmiştir. Köylünün purluk dediği bağa kaplumbağalar akın etmiştir. Çünkü hayvanlar güneşin yakıcılığından bu yeşilliğe sığınarak kurtulmaktadırlar. Kır Abbas bağı korur ve canlandırırken kaplumbağalara da yardım eder. Onların serinlikten faydalanmalarını sağlar. Kır Abbas yaşına rağmen hiç para almadan bu işleri üstlenmiştir. Köyde törenler düzenlenmektedir. Köye adeta bereket gelmiştir. Halkın yüzü gülmekte, koyunların dişi doğurması için adaklar adanmaktadır. Bir akşamüstü köye havadan kara bir şey düşer. Düşen şey meteoroloji gözlem aracıdır. Köylü çok çekinir ve bu yabancı cisimden korkarlar. Bu cismi okulun bir odasına kapatırlar. Ertesi gün toprakları ölçmek için kadastro komisyonu gelir. Köylü devletten gelen her şeye dikkatli, dikkatli yaklaşmaktadır. Bu komisyondakilere güvenmezler. Komisyondaki insanlar kendilerine hiç benzememektedirler. Kendilerinden bir şey alacaklarını zannederler. Oysa komisyon herkesin mülkünü ölçüp üzerine yazdıktan sonra gidecektir. Fakat beklenmeyen bir durum olur. Purluk'taki bağın devlete ait olduğunu karar verirler. Köylü kendilerine ait olduğunu ispatlamaya çalışsa da başarılı olamamıştır. Memurlar tutanak tutarak hükümete havale eder. Devlet ve köylü arasında bir çekişme başlar. Köylü çok zayıf ve cahildir. Kendini savunacak güçte değildir. Köylü gelişmeleri takip edemez ve olan olur. Tozaklılar Purluk arazisi yüzünden ev başına yüklü bir kira yüklenir.
Köylü ne yapacağını şaşırır. Çünkü bu kadar parayı asla ödeyemeyeceklerdir. Avukatlara, yargıca, memura giderler. Hepsi sadece kendilerini düşündüğü için onlara yardım edemezler. En sonunda köylüler zorluklarla yeşerttiği tarlalarını bozarlar. Köydeki bütün sığırları tarlalara sürerek yeşil tarla eski haline döner. Köylüler yıkılan ümitleri ve gözyaşlarıyla emeklerine ağlarlar. Kaplumbağalar da eskisi gibi güneşin yakıcı alevleri altında kala kalmışlardır. Onlar da köyü terk etmişlerdir. Krabbas yeni doğan torununa Yaşar ismini verir. Fakat devlete kırgındır. Eğitmen Rıza da köy okulunda hayatına devam eder. Dinlediğiniz için teşekkürler. İyi günler.